Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft dünyasında tek biyomda huş ormanında hayatta kalacağız arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim. Evet. Dünyaya gelip tek biyom özelleştir. Hemen huş ormanına geçelim. Ve bonus sandık kapalı, yeni dünya oluşturalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, like atmak ve beğenmek aynı şey. Ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi hemen kısacıktan bir çalışma masası yapalım. Şöyle yanlış koyduk. Hemen alalım bunu. Şöyle koyalım. Balta yapmamız lazım. Evet. Hemen bir kazalım. Buradan biraz taş toplayalım. Burada dediğim gibi huş biyomundayız. Huş ağacından başka hiçbir ağaç yok. Evet. Hala kazıyoruz. Evet. Oo. Evet, bu da taş değil. Artık taşa gelecek miyiz bilmiyorum. Hala taşa gelmedik. O zaman biraz ileri gidelim. Yine taş yok. Ah, taş. İşte bu. Biraz karanlık olsa da evet. Görmeye çalışıyorum. Arkadaşlar. Evet. Oldu gibi ama birkaç tane daha kazanalım. Evet. Tamamdır. Bu bize yeter. Çıkış. Çıkış yok. Şunu alalım. Hadi şunu da koyalım şu an. Gerçi zaten gideceğiz. Evet. Hemen. Şimdi bir tane taş kazma. Ondan sonra taş kılıç. Ve son olarak taş balta.
Bunları atalım. Toprağı da boşver. Bir tane çubuk işe yaramaz. Evet. Hadi. Ağaç. Bir sıcak ağaç toplayalım. Veya bayağı bir fazla toplayalım. Hala var. Arkadaşlar bu Minecraft kanalım. Bunu yeni açtım. Bedwars kanalım ve Hayatta Kalma kanalım var. Hayatta Kalma kanalında sadece Minecraft değil, bütün oyunlarda hayatta kalma videosu çekeceğim. Roblox falan filan arkadaşlar. Roblox'a nasıl gireceğinizi de Poyraz Nexus kanalından öğrenebilirsiniz. Yani ilk başladığım kanalım, açıklamaya ismini bırakacağım arkadaşlar. Çok güvenli bir şekilde giriliyor. Evet, sanırım bu ağacı da aldıktan sonra yeter. Evet, tamamdır. Çalışma masamız burada. Bir kendimize ev yapalım. Ama evet. Arkadaşlar komple almayı ben tam bilmiyorum. Daha Minecraft'a yeni başladım. PlayStation'dan oynuyordum. Nasıl tek hepsini alabileceğimizi lütfen yorumlar kısmında belirtiniz. Çok bilmediğim için. Örneğin bunu da böyle yapmak zorunda kalıyorum. Bitti. Yok. Eyvah. Arkadaşlar şunu bir bilsem. Vallahi çok güzel olacak. Heh, hepsini al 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 al. Hepsi tek etti. Güzel. Şimdi kürek bir tane. Sonra bir tane de çapa. Evet. Evimi buraya yapmayı düşünüyorum.
Allah. Ya da buraya yapmayı düşünmüyorum. Boş verin kalsın. Allah. Son anda durduk. Toprakla buraları kapatalım. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Nereye? Evet. Fidanlarımız da gelsin. Gereksiz olan her şeyi sonradan atacağım. Hayır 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 hayır. Maalesef. Burası senin için değil. Bakalım. Evet. Neredeyse oldu. Şöyle şurayı da kapatalım. Tamamdır. Şimdi kazalım. Zemini huş tahtalarıyla yapacağım. Ondan sonra bir maden arayışına çıkabiliriz. Ya da hemen bir tarla yaparız. Evet. Bence bir tarla yapalım. Ya da evet tarla yapalım. Ağaçlarımızı dikelim. Yer güzel oldu. Şimdi hemen dolduralım. Allah. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra evin temellerini atacağım. Evet. Eğer biterse ağacımız biraz daha kazmam gerekecek. Evet. Evet, güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Boşa masraf olmasın. Bence bir kat yeter. Evet. Evet, dayı çekilir misiniz? Ev yapacağım ben burada. Siz ne yapıyorsunuz? Abim çekil çekil. Ha. Evet. Sonra hallederiz orayı. Bence arkadaşlar şöyle şurayı da alalım. Yanlış yapmışım. Bu masraf.
Şimdi evet. Abim gitsene. Sanırım yetmeyecek. Ya zaten bayağı bir fazla toplamak zorunda kalacağım. Evet. Hemen biraz daha toplayalım. Bence bir stek toplayalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Evet. Hemen. Ağaçları toplarken size bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Benim şu anda 4 tane kanalım var. BedWars Efsanesi, Minecraft Reisi. Bu videoyu şu an yayınladığım kanal Minecraft Reisi, Hayatta Kal Poyraz ve son olarak Poyraz Nexus. Bunların hepsini açıklamaya vereceğim arkadaşlar. Ziyaret etmeyi unutmayın. Poyraz Nexus kanalı ana kanalım. Onda hiç fark etmez. İstediğiniz her şeyi çekebilirim. Sizin istediğiniz her şeyi de çekebilirim. Hiç fark etmez. Evet arkadaşlar. Şimdi o zaman biraz daha hemen kazalım hızlıca. Arkadaşımın kanalını da açıklamada veririm. Lush Lily. 50 abone olmak istiyordu. Gerçekten oldu. Hedefi oydu. Benim hedefim 10 aboneydi. Şimdi 25 abone. Desteklerinizi görelim arkadaşlar ve 25 abone olalım. Evet. Poyraz Nexus kanalı için geçerli bu. Diğer kanallar için 10 abone lazım arkadaşlar. Evet. Son 10 tane kaldı. Hemen canavarlar ortaya çıkar. Gidelim. Zombi mombi gelmeden hemen şunları alıp defolalım gidelim buradan. Evet. Hadi gidelim. Baltam kırılacak. Belli. Hemen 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 hemen. Abi bir sürü bir sürü bir sürü. Çabuk almam lazım. 4 stack çıkıyor arkadaşlar bu arada. Bakın. 4 stack. Evet. Şimdi hemen zombi falan gelmeden giriş bölümünü buradan yapacağım. Evet.
Şöyle bir tane şey olacak. Ha. Yok. Bence iki tane. Ve şöyle ortaya. Evet. Tam oturdu. Evet. Şimdi şurayı kırmamız lazım. Boşa masraf arkadaşlar. Ha, o zaman tek kapı yapalım yani. Tek kapı güzel olur. Tamam. Baltam kırılacak. Acil bir balta yapmam lazım. Çalışma masam şuraya arkadaşlar. Baltayı koyalım. Yeni bir balta yapalım. Evet. Balta tamam. Şimdi hemen kapı yapalım. Böyle. Bir tane yeter. Kırılırsa yaparız. Bir tane daha. Sandık yapalım bir. Şöyle çubukların yerine alalım. Sandığı şöyle şuraya koyabiliriz. Ben tavanı yapmamışım. Sandığın içine bazı şeyleri koyayım. Size bu kadar yeter zaten. Bunları da koyayım. Çubukları da koyalım. Kırık taşı da koyalım. Balta kalsın. Toprak atarız. Şunları da atarız. Evet. Ondan sonra tamamdır. Güzel. Canavar geldi mi? Gelmemiş. Gökyüzü güzel. Ay çıkmış. Hemen atalım. Evet. Güzel. Hepsini postaladık. Ayrıca ayrıyetten şuraya bir tarla yapacağım. Ama dur. Bunun için toprak lazım. Ve bunda 64 tane, yani bir stek toprak var. Hemen.
Tamamdır. Şöyle şuraya toprak yapmayı düşünüyorum. Pardon. Toprak demişim. Ağaç biyomu. Ağaç biyomu demişim. Ağaç tarlası yapacağım arkadaşlar. Başka kalmadı, evet. Hemen bozayım. Ondan sonra arkadaşlar şöyle. Tamam. Şimdi ben alalım bunları. Tarlamız büyük olsun. Çiçeklerimiz de güzel. Evet, tamamdır. Hemen bütün şeylerini, yani yapraklarını kıralım ağacın. Ondan sonra işimiz kolay. Ve tabi ağaçların İnşallah elma da gelmiştir. Arkadan zombi vurursa ödüm bokuma karışır arkadaşlar. Gerçekten karışır. Hadi ya. Ne bitmez bir şeymişsin. Ah. Ah, evet. Mükemmel bir ağaç eser. Evet. Tamamdır. Tamam. Evet. Şurayı da aldık mı? Evet. Çapa lazımdı. Fakat yok, çapaya gerek yoktu. Tamam, alalım. Elimle alayım ya. Oraya kadar yetişemiyorum. Hadi yok ol artık. Sen yok olursun. Tamamdır. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya bir mantık yapacağım. Şöyle.
Evet. Sonra bu araları böyle kaplayıp fidanları dikeceğim derken 13 tane fidan arkadaşlar. Güzeldir. O zaman ne diyeyim başka? Buğday tohumu da gelmiş. O da güzel. Fidanımızı alıp gidelim hemen. Ama dur. Diğer fidanlarla aynı dikelim. Şöyle. Evet. Bence güzel bir mantık. Tamam. Şimdi diğer yere yapalım. Ben bunu bir tane YouTuber'dan gördüm. İzliyorum. Adı da Wollech. Çok güzel videolar yapıyor. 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 Yemek, yemek, yemek. Yemek, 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 yemek. Yemek lazım bize, yemek. Sesinden anladım ya. Şey değil mi arkadaşlar? Vallahi içime içime indi. Dedim bu ses ne? Allah! Şaka gibi. Ya o kadar emek verdiğim yer gitti. Ben buraya bir düzenleme yapsam iyi olacak. Bütün creeper'lar gelip burayı bozacak. Aa. Orada durun abi. Tamamdır. Şöyle. Sessiz sakin. Belki birazdan büyük ihtimalle kırılacak. Tamamdır. Hadi. Evet. Direkt biraz daha dayandı. Son bir tane kaldı kürek. Son bir tane. Kürek sen olmadan da yaparım da ben neyse boş ver. Ya yapamazdım, şaka yap. Evet. Bu arada arkadaşlar. Şimdi hemen koyduk mu? Tamamdır. Ağaçlarımız büyüyecek. Ama benim ilk önce şöyle yapmam lazım. Şöyle. Tamamdır. Şimdi her tarafa bundan yapayım. Evet.
Arkadaşlar. Şimdi. Neyse, evin temellerini atmış olduk. Ya. Ya. Şaka mısın Kerem? Ay Kerem diyorum. Allah. Evet. <clears throat> Evin temellerimizi de attığımıza göre hemen çekelim. Tamam. İşte bu kadar. Güzel. Tamamdır. Burası da olduğuna göre. Ama ben burayı da yapmak istiyorum. Buraya da yapacağım bir tane. Evet. Ama dur. Bir tane daha bir yer ekleyelim. Böyle. Evet. Creeper geldi, ödüm patlattı arkadaşlar benim ya. O an var ya, o sesi yüreğime indi. Allah. Balta neredesin? İşte küreksiz olur da baltasız olmaz. Kürek duymasın arkadaşlar. Evet. Tamamdır. Tamam. Tarlamız hazır. Evin içine bir yani şey yapalım. Güzel bir meşale. Şimdi tamam. Da, ya da ben bunu atayım. Ben böyle şeyleri atmayı çok seviyorum. Böyle şu kır çiçekleri. Sanırım madene gitme zamanı geldi arkadaşlar. Bence geldi. Biz gelince zaten buralar düzelmiş olur. Sandığı büyütelim.
Evet, gidiyorum. Şimdi herhangi bir yerde bakalım. Mağara falan var mı? Yumurta yapmış. Hem gelirken koyun avlayabilirsek yatak da yaparız. Ayılara ulaşmayalım. Burası mağaraysa şanslıyız. Evet. Çok şanslıyız hem de. Yok ya da şanslı değiliz ya. Biz buraya nasıl ineceğiz? Ha, böyle inecekmişiz. Güzelmiş. Evet. İki tane demir hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Allah. O sesi duymak istemiyorum ya. İskelet ya. Allah zombi. O sesleri duymak istemiyorum arkadaşlar. Hemen gidelim buradan. Git git git. Sakin gibi gidiyor. Bu taktik. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten. Şaka gibi. Neyse arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadardı. Bir hafta video çekemeyeceğim. Köye gidiyorum. Geldiğimde çekmeye kadar çekmeye çalışacağım. Çok çekmeye çalışacağım. Evet. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve görüşürüz.